Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Aslan Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah geride bıraktığınız hafta sizin için güzel geçmiştir. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Aslan burcu, 11 Mart haftası içerisinde arkadaş ve tanıdıklarınızla beklenmedik deneyimler yaşayacaksınız. Farklı bir yerde biraz uzakta yaşayan ya da çalışan insanlarla iletişiminiz ilginizi çekecek. Bir şekilde akrabalığınız olan kişilerden alacağınız haberler, arkadaş ve akrabalarınızla sohbet etmenize, yorum yapmanıza vesile olacaktır. Ebeveyn çocuk ilişkilerine, akraba ya da arkadaşlarınızın ailesine müdahale etme dürtüsü hissedebilirsiniz. Bu kişilerin bir görgü tanığının tavsiyesine gereksinim duyduğunu hissedebilirsiniz. Çocuğunuzun sorunlarıyla ilgili samimi bir konuşma yapmalarına ya da fikir edinmenin bir yolunu bulmalarına izin vermelisiniz. Bir noktada iletişim eksikliğinden kaynaklanan sonuçlara katlanmak istemiyorsanız, çocuk ya da torununuzla aranızda iyi bir iletişim oluşturmalısınız eğer varsa. Dürüst olmayan işlerle hata yapan ya da kanunları çiğnemeye yakın davranışlarda bulunan bir kişinin hareketlerini gözlemleyeceksiniz. Bu kişiyle yakın ilişkiniz olmadığı için ya da bu kişinin karakteri sizi durdurduğu için bazı yanlışlara müdahale etme olasılığınız çok az olacak. Bir aile üyesinin sağlığı ile ilgili endişeler yaşayabilirsiniz. Teşhis ya da tedavi konusunda belirsizlik yaşanabilir bu konuyla ilgili olarak. Geçen haftanın kayıp ya da başarısızlıklarını bir şekilde telafi etme fırsatına sahip olacaksınız. Meslektaş ya da yakınlarınızla ilişkileriniz dikkat gerektirecektir. Kıskançlığa dayalı çatışmalar, kendi plan ve arzularınızı kontrol etme isteği gelecekte hoş olmayan sonuçlar doğuracaktır. Genel olarak sizin için önemli, yapıcı ve başarılı bir hafta geçireceksiniz sevgili Aslan burçları. Aslan burcu kadını, işten ya da diğer ücretli faaliyetlerden elde ettiğiniz gelir sayesinde mali durumunuzu iyileştirebileceksiniz. Bu gelir mali durumunuzu istikrara kavuşturmanıza, ev içi sorunları çözmenize ya da eviniz için önemli şeyler satın almanıza yardımcı olacaktır. Hayatınızda birçok sürpriz yaşayacaksınız. İnşallah güzel sürprizler yaşarsınız. Sevgili Aslan burcu erkeği, yavaş, akıllıca ve pratik davranma eğiliminde olacaksınız. Yaşadığınız durum yeni şeylerle daha dikkatli ilgilenmenizi gerektirecektir. Önemli bir olayda birinin evinde, kurumunda ya da halka açık bir yerde toplantı ya da ziyaretiniz olacak.
Yasal konulara ya da mahkemelere dahil iseniz belirsiz bir dönem geçireceksiniz. Ortada bir hareket olacak ama beklediğiniz sonuç olmayacak sevgili Aslan burcu erkekleri. Ve genel olarak Aslan burcu ile ilgili 11 Mart haftasına ilişkin söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.